Hayırlı işler, kolay gelsin. Fırına geldik. Fırından şey yaptık. Afiyet şifa olsun inşallah.
Konu komşuya. Olsun. Olsun. Ziyarete geldik.
Böyle alabilir miyiz?
Bir seneye kadar çok iyiydi.
Allah şifa versin inşallah. Nerede çalıştın da yemekli falan oldu? Lokmalarda.
Gel sen.
Emeklisi yani, sıkıntı yok. 3 aydır girmişse Recep Şaban geldi mübarek bayram demiş adam. Ramazan nerede?
Bir şeyle bağdaşılmıyor. Onların tadı bambaşka ya.
Evet.
İki kat verdiler buna. 80 bak.
İnşallah iftarda da geleceğiz.
İftarda mı?
Evet, iftar.
Bizler sürekli Osmangazi'nin 136 mahallesinde, farklı mahallelerde, farklı sokaklarda bu şekilde hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz. Çaylarını içiyoruz. Hasbihal ediyoruz.
Afiyet olsun. <laughs>
Bu şekilde büyük bir aile olarak Osmangazi'de sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşıyoruz. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Aynen
Bize düşen bir şey varsa her zaman için bekleriz. Muhtarıma söyleyin, bize söyleyin, arkadaşlarımız gelir.